Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bir arkadaşımızın sorusu, hocam bu 1.4, 1.5, 1.6 falan diyorsunuz. Bunlar ne ola ki? İlknur hocam bunlar ne ola ki ya?
Yani şehirlere verilen aslında arkadaşlar zorluklarına göre puanlar diyebiliriz.
Evet, öğretmenleri gönderebilmelerine göre, öğretmenlerin görev almak istemelerine göre verilen sayılar, rakamlar diyebiliriz bunları. İlknur hocanızın dediği gibi. Bunlara bağlı olarak ne oluyor? 1. Bunlara bağlı olarak puan alıyorsunuz. 2. Bunlara bağlı olarak zorunlu hizmet süresi değişiyor. Ve de tabii ki bunların bir kısmı zorunlu hizmet sayılan yerlerken bir kısmı zorunlu hizmet sayılan yerlerden değil. İlknur hocam senin bulunduğu yer kaçtı Sivas'ta?
Benimki 4'ün biriydi. <laughs>
Benim bulunduğum Muş Endüstri Meslek Lisesi, yani şu anki ismiyle Muş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 3'ün 4'üydü mesela. 3'ün 4'üne bakıyorum ben. Kaç puan veriyormuş? 22 puan veriyormuş. Kaç yıl kalınması gerekiyormuş? 5 yıl.
Bizim okulumuz mesela 18 yıl puan veriyordu.
Evet. Kaç sene kalınması gerekiyordu?
6 yıl kalınması gerekiyordu. Ben 4 yılın sonunda tayin istedim.
Yani arkadaşlar zorunlu hizmetiniz bitmemiş olsa da tayin isteme hakkınız var. Ama hani orada kalırsanız zorunlu hizmetiniz kaç yılda bitecek? Bu bununla alakalı bir şey. Mesela birkaç tanesini söyleyeyim size. Bu arada birinci söylediğimiz rakam o 1'in, 2'nin, 3'ün dediğimiz şey hizmet bölgesi. İkinci söylediğimiz rakam hizmet alanı. Yani siz zorunlu hizmet olan bir yere gitmek için mesela 1'in 4'ü, 1'in 5'i, 1'in 6'sı, 2'nin 4'ü, 2'nin 5'i, 2'nin 6'sı, 3'ün 4'ü, 3'ün 5'i, 3'ün 6'sı olan yerleri tercih etmeniz gerekiyor. Yoksa 1'in 1'i, 1'in 2'si, 1'in 3'ü tarzı yerler zorunlu hizmet değil. Tamam? Yani öyle yerler seçerseniz bu sefer 4 yıl sonra illaki zorunlu hizmet olan bir yere geçmeniz gerekecek. Tabii ki bu kişisel bir tercihtir. İstiyorsanız öyle bir yerden de göreve başlama imkanınız var arkadaşlar. Senin var mı İlknur öyle bir tanıdığın?
Evet, benim var mesela Antalya merkeze atanmıştı.
Hı hı.
Normalde oradan sonra İstanbul'a geçti. Bence çok da kötü olmadı. Yani kalkıp da doğuya gitmektense ilk tercihinde Antalya'ya gitti. Sonrasında İstanbul'da kötü bir yer değil. İstanbul'da da istediği ilçeye yerleşti. Orada da devam etti. Hala da devam ediyor. Oradan başka yere tayin de istemedi.
Tabii yani bu da bir tercihtir. Aslında böyle de yapılabilir arkadaşlar. Veya göreve İstanbul'da başlasan mesela, hani doğu olmayan bir yerde bile başlasan doğu olan bir yere geçebilirsin yani bu şekilde yine.
Hı hı.
İlla ki hani biz zorunlu hizmet yerden başlamak gerekiyormuş gibi düşünüyoruz ama başlamamak da bir tercihtir yani. Ama işte hani o risk olan kısmı var ya, hani insan hep düşünüyor yani, aklında kalıyor bu sefer.
Evet. Ya tabii mesela şimdi kendi başına hayatını devam ettirdiğin zaman farklı oluyor. Evlendiğin zaman evleneceğin kişinin işine göre de değişiyor bu. Yani şimdi eşin özel sektörde çalışıyor olabilir. Ona göre bırakıp işini gitmesi gerekiyor. Gerçi orada da eş durumu var. Yani hani ona göre tayin isteyebiliyorlar.
Hı hı. Yani artık bu size kalmış arkadaşlar. Hangisini seçmek isterseniz biz size durumu söylüyoruz yani.
Bu şeylerden mesela 1'in 4'ü olan yere giderseniz eğer 14 puan alıyorsunuz. Oradan başlıyor arkadaşlar. 3'ün 6'sı en zor olan, en tercih edilmeyen yerler. Orada da 30 puan alınıyor. 1'in 4'ü olan yerde zorunlu hizmetinizi bitirmek için 7 yıl kalınması gerekiyor. Bak söylüyorum tekrar. İlla ki zorunlu hizmetinizi orada bitirmek zorunda değilsiniz.
Değilsiniz.
Yani hani 7 sene bitmeden de tayin olabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar gittiğiniz yere göre hizmet puanı yani süreniz hesaplanıyor sonrasında.
Ama
Mesela atıyorum 7 yıllık bir yerde başladınız. Sonra başka bir zorunlu hizmet bölgesine tayin istediniz. Oranın zorunlu hizmet süresi 5 yıl. O zaman o 5 yıla göre hesaplanıyor.
ikinci gittiğin yere göre yani.
Evet.
Hani tayin olursunuz eğer yeni gittiğiniz yere göre hesaplanıyor. Şimdi arkadaşlar bu hizmet puanı dediğimiz şey neden önemli hocam? O da şu yüzden arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda, ilerleyen yıllarda il dışı tayin isteyeceksin. Mesela memleketine gitmek isteyeceksin. Veya işte ilerleyen süreçte mesela 15 sene sonra diyeceksin ki ya ben bir Muğla'ya mı tayin istesem acaba diyeceksin mesela.
<laughs> Ben bir sahil boyunda.
Aynen, sahil boyları benim sevdiğim yerler biliyorsunuz.
<laughs>
İl dışı, il içi veya eş durumunda tamam herkese çıkıyor. Ama şu da var. Yani kendi içinde yarışıyorsun bu sefer. Hani eş durumu için mesela benim geldiğim dönemde geçen sene 4 tane yer açılmış. 4 kişi geldi. Bu sefer o 4 okul arasında yarışıyorsun. Benden sonraki kişi meslek lisesine gitti mesela. Ben İmam Hatip Lisesi'ne gittim. Benim önümdeki kişi biraz daha iyi bir Anadolu Lisesi'ne gitti mesela. Bunun gibi yani.
Yani.
Eş durumunda da sonuçta yine hizmet puanları kendi arasında sıralanması gerekiyor.
Ki ben de eş durumuyla geldim mesela. Benim de 13. tercihim geldi. Yoksa puanım birazcık daha yüksek olsaydı çok daha farklı bir okulda olabilirdim. Yani hani kötü mü okulum? Hayır değil. Ama daha hani şartlar açısından daha iyi olan bir okul çıkabilirdi.
Evet. Dediğim gibi arkadaşlar ilerleyen zamanlarda işte farklı iller istediğiniz zaman bir bakacaksınız ki işte Muğla'yı 500 puanlı biri istiyor.
Onu çok görüyoruz ya.
İşte arada bir denk geliyor arkadaşlar. Diyorsun ki yani zorunlu hizmetini Mars'ta mı yaptın, ne yaptın yani? <laughs>
<laughs> Ya da emeklilik döneminde misin? Yani nasıl biriktirdin bu 500 puan?
Evet yani cidden oluyor arkadaşlar. 400 puanı, 500 puanı var mesela adam. Yani benim kaç puanım var? Benim de 220 civarında. Ulan herhalde var ya, benim de olacak herhalde <laughs> hani 10 sene sonra.
Ama senin sonradan ama senin doktoradan falan geldi ya.
<laughs> Ağla korkum ben. <laughs> Doktoradan daha gelmiyor. Dur da, o da gelecek dur. Yüksek lisanstan 50 puan geldi bana.
Ben şu an söylemek istemiyorum ya hizmet puanımı. Aynı zamanda göreve başlasak da.
Evet. Yani arkadaşlar hani ek olarak bu hani çalıştığınız yerlere kurs puanlarınız, yüksek lisans doktora puanlarınız dediğim gibi veya yurt nöbetleriniz bunlara ekleniyor. Sana da yurt nöbetinden geldi değil mi?
Yok, bana yurt nöbetinden hiç gelmedi. Benim zamanımda yoktu.
Al.
Ben boşuna tuttum nöbetleri. <laughs>
Ben hiç boşuna kurs vermedim vallahi. Yani arkadaşlar kurs verdiğiniz sürece hani iki derslik, yani bir sınıfa bile kurs verseniz aylık 0,5 puan hizmet puanınız ekleniyor. Veya 10 sınıfa da kurs verseniz bu 0,5 puan ekleniyor gene. Hani o anlamda bir şey değişmiyor. Yani o yüzden benim tavsiyem mutlaka atandıktan sonra kurs verin yani. Hani benim en ciddi tavsiyem bu yani.
Evet, bir puanın bile çok önemi oluyor arkadaşlar atamalarda.
Önemli. Tabii. Ya şimdi baktığın zaman 4,5, 4,5, 4,5, 4,5, 8 sene oldu. 8 kere 4,5 yani 40-50 puana yakın puan almışım ben kurslardan düşündüğün zaman.
Evet.
Hani ciddi bir puan yani. Hani 3'ün 6'sı olan yerde 2 sene çalışmak gibi bir puan geliyor neredeyse.
Çok.
Daha bu 8-10 senede. Bir de düşün 20 senede vesaire ne olacak? Yani çok çok fazla puan gelmiş oluyor. Gerçi 20 senede de bu puana
İstediğiniz yere yerleşmiş olursunuz zaten muhtemelen.
yani. Yani arkadaşlar sonuç olarak hepimiz zorunlu hizmetimizi yapmak zorundayız. O yüzden tercih yaparken buna dikkat etmeniz önemli. Yani artık hani ben başta yapmayacağım zorunlu hizmetimi sonradan yapacağım derseniz zorunlu hizmet olmayan bir yerde seçebilirsiniz. Ama yani bizim gibi kafadaysanız hani ben başta yapayım da hacı halledeyim. <laughs> Hani biz o mantıktayız arkadaşlar. Başta yaptık, hallettik. Sonra da hani son yılımızda, zorunlu hizmetin son yılında İstanbul'da buluştuk biz İlknur hocamızla evlendik. Daha sonra da zaten ikimizin de zorunlu hizmet değildi.
Yani sonrasında en azından arkanızda bir şey kalmamış oluyor. Yani zorunlu hizmeti baştan bitirdiğiniz zaman mesela hani zorunlu hizmeti yapmayıp da eş durumuyla tayin isteyen hocalarımız var.
Evet.
Onlar işte her sene evrak götürmeye çalışıyorlar.
Evet.
İşte hani bir şey oldu mu olacak mı, hani onun stresi olmuyor genelde ama hani onun bir sıkıntısı oluyor ister istemez. Yarın öbür gün ne olacak o da belli olmuyor. O yüzden baştan bitirmek o yönden avantajlı.
Evet. Yani 3'ün 6'sı olan yerlerde daha hemen 3 senede bitiyor arkadaşlar. Hani sizin 4 sene kalmanız gerekiyor ya bir yerde. Daha 4. yılda artık katlamalı puan alıyorsunuz hemen. Ama 1'in 4'ü olan bir yerde, yani en iyi olan, en tercih edilesi olan zorunlu hizmet yerde 7 sene kalmanız gerekiyor zorunlu hizmetinizin bitmesi için. Şimdi arkadaşlar bazı örneklerle söyleyeceğim ve ondan sonra da biraz daha bir iki daha konuşup bitireceğiz. Şimdi 1'in 4'ünden başlıyorum. Mesela 1'in 4'ü Zonguldak Ereğli Abdi İlkokulu. Örnekler aldım birer tane. Hani bir kafanızda bir şeyler otursun dedim arkadaşlar. Zonguldak Ereğli Abdi İlkokulu. Mesela 1'in 4'üymüş. 7 sene kalmak gerekiyor. 14 puan veriyor. Zonguldak Ereğli Çamlıbel İlkokulu 1'in 5'iymiş. 16 puan veriyor. 6 yıl kalmak gerekiyor. Hani zorunlu hizmeti tamamlamak için. Zonguldak Ereğli Çömlekçi İlkokulu 1'in 6'sıymış. 18 puan veriyor yıllık ve zorunlu hizmeti tamamlamak için 5 yıl kalmak gerekiyor. Geldim 2'nin olanlara.
İstanbul Kadıköy İnönü İlkokulu 2'nin 4'ü 18 puan veriyor, 6 yıl. İstanbul Gazi Osman Paşa Dumlupınar Ortaokulu 2'nin 5'i 20 puan 5 yıl. Mesela bu Gazi Osman Paşalar <laughs> kıyak tabii ki arkadaşlar, güzel kıyak geçtim onlara.
Evet. <laughs>
İstanbul Kartal Hesna Gündeş İlkokulu 2'nin 6'sıymış, 22 puan veriyor ve 4 yılda zorunlu hizmetiniz tamamlanıyor. Ve geldim 3'ün olanlara. Benim de 3 yıl görev yapmış olduğum Muş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 3'ün 4'üymüş, 22 puan veriyor yıllık ve 5 yılda zorunlu hizmetiniz tamamlanıyor. Mesela ben 3 yıl bitince tayin olmuştum buradan. Muş Ortakent İlkokulu 3'ün 5'iymiş, 26 puan veriyor yıllık ve 4 yılda zorunlu hizmetiniz tamamlanıyor arkadaşlar. Ve 3'ün 6'sı olan bir yer Van Erciş Doğancı İlkokulu 3'ün 6'sıymış, 30 puan veriyor ve 3 yılda zorunlu hizmetinizin tamamlandığı bir yer. Yani İlknur Hocam sen ne düşünüyorsun?
Şu anda neden benim okulum yok diye düşünüyorum. Neden benim okulumun puanlarına bakmadım?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Kafama göre. <laughs> Sen yoktun o zaman çünkü sen yemek yapıyordun. <laughs> Evet arkadaşlar, yani bunlara dikkat ederek tercihinizi yaparsınız. Ya benim kafamda hep şey vardır. Tercihlerle alakalı daha ayrıntılı videolar da yapacağız da. Yani benim kafamda hep şey var. Yani olabildiğince güzel bir yer olsun, olabildiğince senin isteklerine uyan bir yer olsun, olabildiğince senin sevdiğin, hayatı mutlu yaşayacağın bir yer olsun. Ama olabildiğince de bir diğer taraftan fazla puan veren bir yer olsun ki hani ilerleyen süreçte bunlara ihtiyaç duyulacak. O yüzden yani ikisinin orta noktası diye düşünüyorum. Yani benim okulum Muş Meslek Lisesi mesela dediğim gibi 3'ün 4'ü olan bir yerdi ve hani 22 puan veriyordu yıllık, gayet iyi. Dolayısıyla hani ben hem zorunlu hizmetimi tamamladım hem de bir ilin merkezindeydim. Havaalanı da vardı, otobüs de geçiyordu vesaire vesaire. Hani benim zamanımda hani bana tayin açıldığı zaman da sadece doğu açıldı. Hani gidebileceğim yerler arasında en iyi oydu bana göre. Yani benim kafama uyan. Sizin tercihleriniz size göre değişir arkadaşlar. Yani sen diyebilirsin ki benim için Bingöl daha güzel, Van daha güzel, işte veya şu ilçe daha güzel. Hani kişiye göre bunlar da değişir. Öyle değil mi İlknur Hocam?
Evet, yani tamamen kişisel olarak bakıyorum ben de. Çünkü bazısı mesela sen sıcak sevmiyorum dedin ama bazısı da soğuk sevmiyorum diyor.
Evet.
Ya da işte bir yerin ilçesi olacağına merkez olsun diye düşünebilirsiniz. Ya da ben merkez sevmiyorum, ilçede yaşamak istiyorum diyebilirsiniz.
Hı hı. Mesela dediğin gibi benim tayin dönemi, atama dönemimde hani sadece Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu açılmıştı.
Hı hı.
Yani ben ilk mesela <laughs> ayrımı şeyle yaptım. Yani dedim ben sıcak yerde çalışmak istemiyorum. Yani hani sıcakla pek aram yok arkadaşlar. Benim soğuğu çok severim.
O yüzden ben direkt Güneydoğu değil Doğu Anadolu'yu seçtim mesela. Ondan sonra Doğu Anadolu'nun içerisinde sıralama yaptım. İşte dedim ki üniversitesi olsun, yüksek lisansı olsun, merkezde olsun mümkünse. Şöyle olsun, böyle olsun. Kafamda hani daha çok olmasını istediğim şeylere göre sıralama yaptım. Siz de kontenjanlar açıldığı zaman buna göre sıralamanızı yapacaksınız arkadaşlar. Yine bunlardan da ilerleyen süreçlerde bahsedeceğiz. Evet İlknur Hocam.
Bir de hemen ben bir şey daha söylemek istiyorum. Bu arada tabii benim gibi hiçbir şey düşünmeyip hiçbir şey <laughs> yeter ki beni atasınlar diyenler de var. <laughs> Sıralaması son sınırda olup 41 ile Allah'ım ne olur atanayım.
Allah. Arkadaşlar ya 41'i açma muhabbetini daha önce yaptık biliyorsunuz. Yani ben de açtım 41'i yani. Yani şimdi 41'i açmak bana göre gerekli. Yani çünkü ya ben bir daha çalışmaya dayanmak istemiyorum yani. Hani istemiyordum.
Hı hı.
Çok şükür hani bir daha da çalışmadım. Çünkü onun stresi müthiş. Ben biliyorum yani. Yani ben anlıyorum sizi. İlknur hocanız da anlıyor.
Hı hı.
Yani gelmişsin 25 yaşına, 26 yaşına. Artık insan hani bir kez daha bunu yaşamak zor oluyor. Tabii soran akrabalar, arkadaşlar bilmem neler. O yüzden 41'i açmak bir paraşüt olması anlamında güzel oluyor. Yani mantıklı oluyor. Haksız mıyım İlknur hocam?
Evet, çok haklısın. Yani ben de öyle düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Hani gittiğin yerde 4 yıl kalacaksın. Ne kadar erken gidersen bir sene önce gelmiş olacaksın.
Evet.
Yani hani bir sene daha bekleyeceksin. Sonra yine gittiğin yerde 4 yıl kalacaksın.
Evet, evet çok doğru.
Evet.
Yani mesela diyelim 2 sene sonra kazandım bir daha. E bu sefer yani gitseydin 2 senen geçmiş olacaktı zaten.
Evet.
Ya arkadaşlar hani kafanız rahat olsun.
Yarıya gelmiş olacak.
Yani inşallah hani 4 sene sonra nereyi isterseniz yakın bir yerlere gidersiniz yani. Ya da istediğiniz yere yakın hani kafanızda yani. İnşallah gidersiniz yavaş yavaş. Zaten bir süre sonra evlilik ortaya çıkacak. Evlilik durumları ortaya çıkacak. Hani bunlar yakın artık yani. <laughs> O yüzden bunları da göz önünde bulundurun yani.
Evet.
Öyle değil mi İlknur Hocam?
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
<laughs>
Yani bir an önce başlamak lazım diye düşünüyorum.
Ya 41'den keşke İlknur Hocamızın gibi gelse Sivaslara.
<laughs>
Oo. <laughs>
Evet, Allah'ın sevdiği kullardan bir tanesiymiş.
Benim 13. tercihimle geldi. <laughs> Mış merkez. Yani böyle arkadaşlar. <laughs> Tabii ki hani İstanbul gibi yerlerde, hani büyük şehirlerde açılabiliyor. İstanbul'da Doğu gibi arkadaşlar yani hayat pahalılığı biraz daha fazla olduğu için herhalde biraz da insan kalabalığı var. O yüzden hani öğretmenlerimiz arasında çok tercih edilen yerlerden birisi olmuyor. Bununla alakalı da bir videomuz var. Yine de yaparız arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Teşekkür ediyoruz bizi takip ettiğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
<laughs> Görüşmek üzere.